Dayı tebrik ederiz. Bizi tespih gibi dizdin maşallah ya. Dayıcım. Kuşun güzel, güle güle besle.
Valla valla kuşum daha bir şey yapmıyor ama biraz kuşum.
Arkadaşlar dördüncüyü yaptı. Güzel maşallah. Güzel güzel maşallah.
Dün sekiz tane yaptı.
Anlatılanlar değil.
İyi kaçtı dün.
Anlattığına da gördüğümüze bakıyoruz. Maşallah kuşun güzel dayıcım. Güle güle besle.
Allah razı olsun.
Şuna bak, Çankırı, to Kastamonu dayımı.
Allah en iyisini size versin.
Olmazsa olmazlardan dayı.
Evet.
Heh. Basri Kulu kardeşim. Rasim Düzgün memleketini anlayamadım nerede olduğunu. Nevzat hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk abi ben.
Nevzat kardeşim, kardeş sen de hoş geldin. Vallahi Türkiye'yi dizdi dayım maşallah ya.
Güzel güzel, fena değil hayvan maşallah.
Hem de yumurta yavru çıkacakmış kuşlar arkadaşlar.
Atsana şurada bir falan yok mu?
Şunu şuraya güzelce aç, şuraya bak şuna. Evet arkadaşlar dayımın kuşu güzel maşallah. Gürbüz Alıcı aleyküm selam. Serhan Bitiken aleyküm selam arkadaşlar. Ağam olmaz aleyküm selam. Dolmuş İbrahim merhaba kardeşim. Evet imparator dayım, dayıların dayısı olmazsa olmaz. Dayı anlat bakalım. Ben icraat yaparım diyor. Kuş anlatmam diyor arkadaşlar. Kuş havada yumurta tavada değil mi dayı?
Aynen öyle.
Şimdi kuş havada bakacak herkes. Dayıların dayısı. İsmet Erkan ne haber İsmet Erkan kardeşim? Aleyküm selam. İmparator dayı dizdi bizi vallahi tespih gibi, şuraya bak.
Ben şu bölgeye geçeyim abi.
Adamın kuşu oynuyor maşallah, seyrediyoruz. Biz icraata bakarız arkadaşlar, anlatmaya değil.
Evet. Sakarya.
Geliyor geliyor. Hızlı da uçuyor arkadaşlar.
Beyaz gibi uçacak neredeyse.
Aa kahraman geliyor.
Bu
Sen.
Hakan Aydın merhaba kardeşim.
Yok.
Ya
Görünüyor. Sen ne diyorsun?
Evet arkadaşlar dört tane oldu. Üç tane oldu, bir de yüz metreye yakın gitti temiz. Gök dişi yavrunun üstünde. Geliriz kardeş, sen de aklımızı al kardeşim, geleceğiz. İsmet de meydan okuyor bize kardeş. Geleydiniz aklınızı alırdım diyor.
Giderken uğrarız ya.
Kurban oldum uzak bir yerim İsmet'im, geleceğiz. Sana da geleceğiz Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar gerçek kahraman geliyor. Memlekette iki tane kahraman. Biri sahte kahraman, biri gerçek kahraman geliyor.
Ya oğlum gelmeden reklamını yapıyor vallahi. Helal olsun. Ha? Gelmeden reklamını yap.
Gerçek kahraman küçük dev adam arkadaşlar. Haydi kızım gel de bir tane çekeyim şöyle güzelce herkes bir görsün. Aleyküm selam.
Şuraya atsana ya, ne var?
Aleyküm. Biraz kuşları artır ya, kuşları dayı tanımıyor. Kuşların gerçek uçurucusu geldi arkadaşlar.
Ne var orada? Çıkacaksan çıkar. Sonra çıkar.
Özü Bir dakikada var.
Arkadaşlara çay verdiniz mi?
Oyun kuşları İngiltere aleyküm selam. Ünal Aynacıoğlu. Amin kardeş.
Senin evde mi var?
Dayımın kuşunu seyrediyoruz.
Evet, şu aşağıda benzinlik var orada.
Şel var orada. Köpek var. Aytın. Şu siyah incirler bir göster arkadaşlar.
He.
Şeyde.
Ha.
Biraz birisini seyrettik biraz yani.
Dayı ne olacak senin bu kuşçuluğun maşallah abi. yetmiş yaşında emek veriyorsun. Yalan yok, dolan yok. Adamın dibi dayım. E anlatsınlar da dinleyelim dayı bakalım. Hadi ne diyorsun sen bu kuşçulara?
Bizde yalan ne olacak kardeş? Masanın üstünde anlatmaya gerek yok. Uçuracağım bakacaklar.
Aynen öyle, aynen öyle.
Atmaya, zırt, zart, zurt yapmaya gerek yok.
Zaten sabah olunca ortaya çıkıyor.
Çağıracaksın kapına. Al kardeşim benim kuşum da bu diyeceksin. Ha bundan iyisi varsa benim kolumdan tutacaksın. Götüreceksin.
Hah.
Gel kardeş. Bir kuş da benim var.
Dayı
Bundan iyi diyeceksin, uçuracağım.
elinden geleni yapıyor yine kuşun yani.
E ne yapsın? Ya ezik kuşum ezik. Bak buradan şurayı yakalar ya.
Nereye yakalar dayı?
Var var.
Şu binayı mı diyorsun?
Ya, vallahi yakalar.
Kafeste var.
Aydın bunu görmüştür aslında yakaladığında size söylemiyor.
Dedim ya abi anlattım dedim. Sen havaya kaldırmadan dedim o binayı ısırıyordun da razındaki kafan mıydı dedim.
Söyledin mi?
Şu ufak adam var ya içeride kafan iyiydi herhalde dedi. Yok dedim kafam iyi değil. Ben alkolü bırakalı yıllar oldu.
Biz de senin arkandan konuşuyor şerefsiz.
Tanju Sever aleyküm selam İsa Madem al
Bak kuş takla vuruyor, buradan yapıştırıyor.
Selam aleyküm İsa Madem. Amin. Güzel bir kuş sesi arkadaşlar. Hadi bay şuraya bir kuş çıkarsana la kahraman, nereye gittin?
Nereye gitti lan?
O da gitti arkaya kendini şuna çekiyor.
Buyur Aydın Bey.
Bir kuş çıkar şu kuşu bir oynat da bakalım bir. Bir video çekelim. Şarjımız az zaten hep.
Oynatalım abi.
Şarjımızın azına denk geliyor.
Bakacakları çıkartma da ne yaparsan yap.
Kalkan kuş çıkartma. Namık dayından gibi yanına kuş kaldırma da.
Vallahi yakanın
Uzaktan da atıyor arkadaşlar. Kuş hareketli maşallah. Güzel bir kuş seyrediyor. İyi ki dayı buraya geldim. Ben de onunla oynayan olmaz. Ben milleti buraya getirmez. Yapacak bir şey yok. Çaya çorbaya ortak olarak yapacak bir şey yok dayı. Dayı benim eski şirketimde dayı. Arkadaşlar. Hadi at yeme, at yeme kapıya doğru. Ha, açılmaya da başladı kuş. Yarın da Ünal Aynacı'nın orada çekim yapayım arkadaşlar. Çok güzel bir araba oynuyor. Buluta da gidiyor maşallah. Yarın bakacağız. İki güne de kupaya uçuracağız inşallah. Ünal Aynacı. Kardeşimin kuşu güzel kuşlar. Siyah sahibi.
İmparator dayı konuştur dayı diyor. Dayım tarih gibi konuşuyor diyor. Herkes senin konuşmanı istiyor. Ben mikrofon başka zaman hiç diyor.
Ya ne konuşuyorum kardeşim sen?
Konuş abi, kuşçuluğu konuş. Şu, şu andaki ortamları konuş, kuşçuluk.
Kardeşim kuşçuluk kaldı lan, masa üstüne satıyorlar işte. Ne kuşçuluğu ya?
Konuş, sert konuş, bağırarak konuş.
Onlardan bunlardan.
Şunlardan
Şunlar.
olmazsa olur. Dur bağlans.
Götüne çağırdım. Böyle kuşçuluk mu yukarıdan mı patladı?
Ay ay ay, oradan niye aldın ya?
Olmadı gitti.
Gibi yapacaksanız yapın diyor.
Bunlar ne? Şerefe.
Ney?
Bunlar, bunlar ne? Şey ya. Gölbaşılı Ömer ha. Bunlar şey.
Yüksek sesle konuş. Muharrem ağa.
Muharrem Ağa. E oğlum senin kuşların nerede lan?
Bunlar
Sen kuşçu değil misin oğlum? Hani nerede senin kuşların nerede? O Muharrem Ağa, o Şeref Ağa, o da Gölbaşılı Ağa. Senin kuşlar nerede? O sonra çıkarıyor.
siz ne yer ağası mısınız dedi.
Ha, bunlar diyor şeyin diyor. Sayın Usta diyor. Lan oğlum Sayın Usta öleli kırk üç yıl oldu lan. Allah belanı verin. Ne Sayın Usta'sı lan? Ne, yok. Sen hiç gittin mi kapısına? Yok. Ya ne konuşuyorsun?
Öldüğüne yaşı yetmiyor. Adamın
Allah Allah. Git amına.
Ama bir tane usta var, Aydın Usta değil mi?
Tiksindim vallahi tiksindim yemin ediyorum.
Bak bana bak bana çatacak. Bir tane usta var, Aydın Usta var mı başka dayı?
Bir tane usta var Aydın Usta doğru söylüyor bak.
Aslan dayım benim be.
otuz beş yıllık usta.
Dayıların dayısı. <laughs> Evet arkadaşlar, dayının kuşu demin bir tane yukarıdan aldı. O ara canlı yayına bir şey oldu, çekemedik. Güzel bir kuş maşallah.
Gelir ya.
Anılarını anlat yalnız.
Heh.
Gel gel gel.
Aydın abi, Aydın abi diyor ki dünyayı tanımaz diyor, mıhlarım diyor kaldırdığım zaman.
Anılarınızı anlat yalnız kamerada.
Ne diyorsun sen bu konuda?
Ah.
Şey
Sen ne diyorsun?
yapar mı yapar bilmiyorum.
He dayı bak, şirket yapar diyeceksin.
Yapar şirketi çünkü.
Aha canlı yayın kesin, tam konuşacak.
İyi ki kesin oğlum.
Allah cezanı versin bu can. Şarj bitiyor abi, şarj.
Konuşmaya gerek yok ki. Adamın kolundan tut güzel.
Şuradan nedir o kuşu al. Görmediği kuşu.
Vallahi doğru söylüyor.
Verir mi lan telefonu? Onun da kanadını keser yavrum. Aydın, Aydın abimize kuş var, kuş var. Aydın abi de kuş var.
Olmaz oğlum.
Var.
Evet arkadaşlar, yayınımız bitmek üzere.
Yıllardır bu işlerle uğraşıyor. Yıllardır.
Bir dünyada dostlarımız var.
Şarjım bitiyor.
Hep Aydın abi. Sonu Aydın abiyi bağlıyor yani kuşlarda.
Bağlı.
Allah razı olsun eşten dostum. Arkadaşlar dayımla güzel sohbet ettik. Şarjım olmasa dayıyı çok konuşturacağım da.
Da benim